Arkadaşlar burası Türk kafesi. Hem spor yapılıyor hem yemek yeniyor. Bir bakalım içeriye. Ben de ilk defa gireceğim. İşte bizim Türk arkadaşlarımızın işlettiği yer. Şimdi güzel bir ciğer yiyeceğiz kısmet olursa. Burada spor salonu. Hem spor yapılıyor, hem yemek yeniyor. Değişik bir ortam. Türk arkadaşlar buralara geliyorlar. Yemeklerini yiyip dinlenmek için. Bunlar sizler için.